Hayırlı sabahlar. Borsa Treni kanalımıza hoş geldiniz. Ekranda yasal sorumluluk metni görülmekte. Bu metni okuyun. Metni okuduktan sonra videomuza geçebilirsiniz. Dedik ve bugünkü inceleyeceğimiz hissemizin adı ALGYO kodlu Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissemiz. Hissemizin grafiğini açtığımız zaman ne görüyoruz? Güzel bir tablo görüyoruz. Hissemiz düşeni kırmış. Yani direnç seviyemizi 11. ayın birinde kırmış ve yukarıya doğru yönelimini gerçekleştirmiş bulunmakta. Özellikle Cuma günü yapmış olduğu yükselişin akabinde geldiği noktada ufak bir pürüz var. O pürüzümüz nedir bakalım. Şurası bizim için bir destek, daha doğrusu direnç seviyesidir. 18.94 seviyesi. 18.94'ü hissemiz geçtiği takdirde yoluna daha hızlı, daha emin adımlarla devam edebilecektir. Fakat Cuma günü burayı tam geçmemiş. Yine de hacimli bir yükseliş yapmış. Burayı da kolay bir şekilde geçebileceğini düşünüyorum. Bilançosu açıklandı. Bilanço bol kırmızılı geldi. Hissemizin bilançosu bol kırmızılı gelmiş olmasına rağmen son çeyreklikte yükselişler var. Olumlu yükselişler. Bundan dolayı olumsuz bir görüntü yok bence bilançoda. Değerlerimiz gayet makul seviyede diyebiliriz. Hissemizin önü açık görülüyor şu anda. Yukarıya doğru yükselimine devam edebilir. Nereye kadar? İlk etapta gelmesi beklenen seviye hissemizin 20.78, daha sonra da 21.80 seviyesine gelmesini ümit ediyoruz diyelim. Biliyorsunuz gayrimenkul yatırım ortaklığı hissesi, özellikle de Alarko bünyesinde bir şirket. Hem faiz indirimlerinin başlayacak olması, hem holding bünyesinde olan bir şirketimiz. Ayrıca gayrimenkul yatırım ortaklığı sektörü biliyorsunuz faiz indirimlerinde ilk ve en büyük faydayı sağlayacak olan sektörümüz diyebiliriz. Bundan dolayı bu hissemizde gayet önü açık yükselmekte gözüküyor. Yani yükselmeye devam edecektir. Fakat ne kadar hızla yükseleceğini biraz zaman gösterecek. Artık hangi hissede kalmanız gerektiğini de siz kendiniz bu hacimlere göre belirleyebilirsiniz. Bazı hisselerimiz yavaş ilerler, bazıları daha hızlı gider.
Ama en mantıklısı nedir? 1-2 hissede bulunmaktansa 5, 10 hatta 15 hissede bulunmak daha mantıklı bir girişim olacaktır diyebiliriz. Evet, bu hisse hakkında söyleyebileceklerimiz şimdilik bu kadar. Kanalımıza halen abone olmamış iseniz abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. İlerleyen günlerde tekrar bu hissemizi biz inceleme altına alacağız. Çünkü seçilmiş hisselerimiz arasında bulunmakta diyelim. Telegram grubumuza da gelebilirsiniz. Orada da anlık paylaşımlarda bulunuyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.